Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yazılı Havuzu'nun bu videosunda sizlerle birlikte 9. sınıf Mesleki Gelişim Dersi 1. dönem 2. yazılı sorularını çözeceğiz. Sizler için bakın gördüğünüz gibi klasik açık uçlu bir yazılı hazırladık. Hazırlarken ders kitabınızı referans aldık. Yani müfredata %100 uyumlu bir yazılı oldu. Hem bu yazılının PDF'ini hem de diğer bütün yazıların PDF'lerini açıklama kısmından ücretsiz indirip kullanabilirsiniz. Kanalımıza abone olur, videolara yorum yazar, beğenirseniz çok seviniriz. Bizleri desteklemiş olursunuz arkadaşlar. Bunlar YouTube'da kanalımızın öne çıkması, daha çok insana ulaşmamız için çok önemli. Hemen başlayalım isterseniz çözmeye. Elektriğin sanayide kullanılması hangi endüstri sürecinde başlamıştır diyor arkadaşlar. Biliyorsunuz Endüstri 1.0, Endüstri 2.0, Endüstri 3.0 ve Endüstri 4.0 var. Elektriğin kullanılması hadisesi nerede başlıyordu? Endüstri 2.0'da başlıyordu. Bu 4 endüstrinin de özelliklerini bilmeniz sizler için önemli. Bunlar mutlaka sınavda çıkacaktır diye düşünüyoruz. İkinci sorumuz bakın. Çevre problemleri ile ilgili soru sormak, şikayetleri bildirmek için kullanılan çevre hattının numarası kaçtır? Zaman zaman bu tip sıkıntılarımız oluyor. Öyle değil mi? Çevreyle ilgili problemler var. Bunları şikayet etmek için, bildirmek için hangi hattı aramamız gerekiyor arkadaşlar? Alo 181'i aramamız gerekiyor. Üçüncü sorumuz bakın, salgın hastalıklar nedeniyle alınan tedbirler kapsamında kullandığımız tek kullanımlık maske ve eldivenlerin bertaraf edilmesi, yani yok edilmesi için nasıl bir yöntem izlenmelidir? Biliyorsunuz çok uzun süren, bizler için çok yorucu olan bir pandemi süreci geçirdik. Bu dönemde özellikle çok fazla ne kullandık biz biliyorsunuz? Maske ve eldiven kullandık. Bunları ne yapmamız gerekiyor? Bu tip salgın bir hastalık olduğu zaman ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Tek kullanımlık maske ve eldivenleri koyduğumuz poşetler en az 72 saat diğer insanların ve hayvanların erişemeyeceği oda veya balkonlarda bekletilmeli diyoruz arkadaşlar. Bu hususlara dikkat etmek gerekiyor. Dördüncü sorumuz der ki güvensiz davranışlara iki örnek veriniz. Tabii ki biz daha fazla verdik arkadaşlar. Bunlara çok dikkat etmek gerekiyor. Nedir güvensiz davranışlar? Mesela görev verilmeden ya da uyarılara aldırmadan çalışmak. Bakın. Başka, tehlike oluşturacak şekilde alet, makine kullanmak. Biz yazılıda iki tanesini istiyoruz ama size tabii ki daha fazlasını vereceğiz. Artık aklınızda hangileri kalırsa onları yazarsınız arkadaşlar. Yanlış alet, makine kullanmak. Güvenlik donanımını kullanılmaz hale getirmek.
Hareketli ya da tehlikeli yerlerde çalışmak. Sınırları, buradaki sınırdan kastedilen şey biliyorsunuz istif, hız, voltaj gibi aşmak. Sınırları aşmayacağız. Kuralları, eğitimleri rutin tekrarlamamak. Bakın bunları rutin şekilde ne yapmamız gerekiyor bizim? Tekrar etmemiz gerekiyor. Güvensiz davranışlar gördüğünüz gibi arkadaşlar oldukça fazla örnek verdik. Şöyle birkaç defa okursanız mutlaka en azından iki tanesi aklınızda kalır. Yazılıda da tam puan alırsınız. Güvensiz durumlara iki örnek. Bakın bu sefer de güvensiz durumdan bahsediyoruz burada. Gene tabii ki daha fazlasını yazdık. Güvensiz durum, koruyucu ekipman bulunmaması. Bakın. Koruyucu ekipmanların kötü durumda olması ya da kontrol edilmemesi. Tesisatın kötü durumda olması ya da kontrol edilmemesi. Bakın, kontrole dikkat edin, çok fazla var değil mi? Sürekli bir kontrol altında olmak gerekiyor aslında. Düzensizlik ve temizlikten ödün verme. Yetersiz ya da aşırı aydınlatma. Bakın yine bunlar güvensiz durum. Yetersiz ya da aşırı havalandırma arkadaşlar. Bir de güvenlik denetiminin olmaması. Bakın güvensiz durumlar dediğim gibi bunları da yine birkaç defa okursanız mutlaka 2-3 tanesi aklınızda en kötü ihtimal kalır. Tabi aslında en güzel çalışma yöntemi arkadaşlar yazarak çalışmak değil mi? Bunları eğer yazarsanız zaten kesinlikle aklınızda daha çok kalıcı hale gelir. Yani videoyu durdurup bir yandan not alırsanız bunları tabii ki sizler için çok daha faydalı olacaktır. Altıncı sorumuz, enerjinin herhangi bir değişim geçirmemiş hali birincil enerji olarak tanımlanır. Bakın herhangi bir değişim geçirmemiş hali. Birincil enerji kaynaklarına iki örnek veriniz. Biz verelim arkadaşlar bir sürü. Mesela fosil yakıtlar. Fosil yakıttan kastedilen şey ne biliyorsunuz? Değil mi? Mesela petrol gibi. Öyle değil mi? Hidrolik enerji. Hidro su, sudan geliyor arkadaşlar. Bu hidroelektrik santrallerdeki enerjiden bahsediliyor burada. Nükleer enerji biliyorsunuz bunu zaten. Güneş enerjisi, jeotermal enerji, bir diğeri rüzgar enerjisi. Jeotermal biliyorsunuz yer altından çıkan bu sıcak sularla ilgili arkadaşlar. Biyogaz, dalga enerjisi, odun, bitki ve hayvan atıkları. Bunlar birincil enerji olarak tanımlanıyor arkadaşlar. Bir sürü yazdık. İki tanesini istedik. Artık hangisi aklınızda kalırsa diyelim.
7. sorumuzda güneş ve biyokütle enerji santrallerinin avantajlarından iki tanesini yazınız demiş arkadaşlar. Ne diyelim? Bol, bedava ve yenilenebilir bir enerji kaynağı olması, değil mi? Güneş ve biyokütle enerjisi. Çevreyi kirletici atıkların bulunmaması. Bir tane daha yazalım. Teknolojik gelişmeler sayesinde güvenilirliklerinin artması ve maliyetlerinin ucuzlaması. 8. sorumuz bakın. Doğalgaz, güneş ve biyokütle enerji santrallerinin risklerinden iki tanesini yazın demiş. Ne yazabiliriz? Mevsimsel ve doğal döngüler nedeniyle verimliliğin sürekli sağlanamaması, doğaya uzun dönemli etkileri konusunda fazla bilgimizin olmaması, ilk yatırım maliyetlerinin yüksek olmasını yazabiliriz arkadaşlar. Geldik 9. sorumuza. Atık değerli bir ham maddedir. Bu ham madde değerlendirilerek ekonomiye kazandırılmalıdır ifadesini kullanan bir belediye başkanı nasıl çalışmalar yapmalıdır? İki tanesini yazalım arkadaşlar. Diyor ki atık, bakın atık değerli bir ham maddedir. O zaman ne yapmak lazım? Atıkları geri kazanmak lazım, öyle değil mi? Vatandaşları daha az çöp çıkarmak konusunda bilinçlendirmek. Her semte geri dönüşüm kumbaraları kurmak. Etrafınızda vardır değil mi? Yani geri dönüşüm kumbaraları bazen plastik eşyalar için oluyor. Bazen kağıt için, bazen cam için, öyle değil mi? Bunlar tabii ki bu atık olarak çıkan maddeleri tekrar ham madde olarak sanayide, endüstride kullanabilmemizi bize sağlıyor. Başka, vatandaşları atıklarını yeniden kullanmaları konusunda bilinçlendirmek, okullarda çocuklara yönelik bilinçlendirme çalışmaları yapmak. Bunları yaptığımız zaman tabii ki ne olacak? Biz geri dönüşümü sağlamış olacağız. Böylece ekonomimize de katkıda bulunmuş olacağız. 10. sorumuzda bakın e-posta, e-devlet, e-okul, e-nabız gibi kullanımların başındaki E harfi hangi kelimenin baş harfini temsil eder? Artık çoklukla karşılaşıyoruz değil mi? Her yerde var e-okul falan görüyorsunuz. Ne demek arkadaşlar bu? Elektronik kelimesinin kısaltılmışı anlamına geliyor. 11. sorumuz bakın. Buhar ve su gücünün sanayide kullanılmasıyla Endüstri 1.0 süreci başlamıştır. Bu sanayi devriminin başlamasının olumsuzluklarından iki tanesini yazınız diyor. Biliyorsunuz çok eski zaman önce Endüstri 1.0 başlamıştı ve ne olmuştu? Böylece çevre kirliliği ortaya çıkmaya başlamıştı, öyle değil mi? Tarım alanlarının ve ormanların hızla yok olma sürecine girmesi gene Endüstri 1.0'la başlıyor. Göçün artması nedir? İnsanlar tabii ki bu sanayi şehirleri olduğundan dolayı fabrikaların olduğu yerlere doğru göç etmeye başlıyorlar. Bu da tabii ki şehirlerin yapısını bozuyor diyoruz.
12. sorumuz. Bugün kendi kendini yöneten akıllı üretim sistemleri tasarlanmakta. Yapay zeka olarak tanımladığımız sistemler kullanılmaktadır. Bugünün endüstri dönemi hangisidir? Yani şu anki arkadaşlar endüstri kaç? Şu an biz Endüstri 4.0'ı yaşıyoruz, değil mi? Burada özellikle bu yapay zeka çok öne çıkıyor. 13. soru. Yenilenebilir enerji devam eden doğal süreçlerde açığa çıkan enerji akışından elde edilen enerjidir. Yenilenebilir enerjiye iki tane örnek veriniz demiş arkadaşlar. Biz fazlasını verelim. Güneş enerjisini örnek olarak verebiliriz. Rüzgar enerjisini örnek olarak verebiliriz. Jeotermal enerji ve hidrolik enerji. Jeotermal az önce de bahsetmiştik, yer altından çıkan sıcak sulardan değil mi, elde edilen enerji. Hidrolik de yine bizim nehirlerimizden elde ettiğimiz, baraj kurmak suretiyle elde ettiğimiz enerji. Bunlar yenilenebilir enerji sınıfına giriyor arkadaşlar. 14. sorumuzda geri dönüşüm ilkelerini günlük yaşamında uygulayan bir öğrencinin yapması gerekenlerden iki tanesini yazınız. Ne yapması gerekir? Evsel atıklarından geri dönüştürülebilir olanları ayırır. Gereksiz kağıt tüketimini azaltır. Plastik atıkların toprak ile temasını önler. Pet şişeleri geri dönüşüm kutusuna atar arkadaşlar. Bizim de evet yapabileceğimiz hususlardan birkaç tanesi arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi geri dönüşümle ilgili. 15. sorumuzda iş yerlerinde karşılaşılan sağlık ve güvenlik ile ilgili risklerden iki tanesini yazınız. Bakın sağlık ve güvenlikle ilgili, elektrikle ilgili riskler var değil mi? Başka ne diyebiliriz? Biyolojik riskler var. Ergonomik riskler var. Psikososyal riskler var diyoruz arkadaşlar. İş yerlerinde sağlık ve güvenlikle ilgili karşılaşabileceğimiz riskler. Son sorumuza geldik. Buraya kadar geldiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın lütfen diyelim. Otonom araçlar ile ilgili soruları cevaplayınız. Otonom araçlarda ne tür kontrol sistemleri kullanılır arkadaşlar? Diyoruz ki radar, lidar, sensör, GPS gibi gelişmiş kontrol sistemleri kullanılır. Otonom araçların temel amacı nedir? Sürücü faktörünü ortadan kaldırarak araçların kullanılmasıdır. Yorumlara kalp atan herkes 100 alsın. Başarılar. Görüşmek üzere.